Ha? Hadi orada orada. Öf anam şuraya bakın, hepsinin resmini koymuşlar ha! Poz poz, bak!
Görmüyorum sizi!
Hangisi hangisi?
Bak bak bak!
Hangisi?
Bizim oradan Kırşehirli!
Kırşehirlisi de bizim oradan o, atma!
Tabii orada!
Ato'ya baksanıza, o da orada! Aa, evet, Şerif'e bak, amma poz vermiş, gördün mü? Ne güzel! Yaşasın bizim Şerif!
Aa, Şerif mi?
Tabii! Anam be!
Aa, İbrahim sesi güzel!
Ve Orhan Gencebay. <laughs> Aa, gülme, kızıyorum.
Kızma, çok safmışsın. Peki paran kaldı mı? Yoksa biraz verebilirim.
Sağ ol. Ee, bu kuyrukta çok beklenir mi?
Eh, kırk beş dakika falan. Herkes ne tutturursa onu alıyor.
Neresi ablacığım? On kağıt abla.
Aa, nasıl olur? Yedi lira.
E, mazot bul, yedi kağıda git ablacığım.
Ah.
Sağ ol. Seninki kardeş. Bu ne kardeş? On lira dedik, beş lira daha vereceksin.
Hayır, beş lira yeter.
Beş lira olur mu be? Sen nerede yaşıyorsun ha?
Türkiye'de yaşıyorsun.
Hadi beş lira daha ver.
Beş lira dedik. Sen yedi liralık yeri on lira yapıyorsun da ben niye beş lira yapmayayım ha?
Bırak carcar ulan, işte bastın parayı.
Hadi ya, beş versene, bırak.
Tantana etme lan!
Sevmekten korkuyorsan sevenlere karışma. Sevmekten korkuyorsan sevenlere karışma. Sen bir garip
Birini mi aradınız?
Mehtap Hanım gelmedi mi?
İzinli bu gece ama onun işi belli olmaz.
Gelir mi?
Avantalı bir iş bulduysa hiç gelmez.
Yeter beni söyletmek. Abla be, bir beşlik ver ne olursun be abla. Abi bir beş liram var mı abi be? Karnım aç, sevdiğinin bağışı için bir beşlik ver abi be, sen de beşliklerden çok
Abicim be, bir beş lira versene be abi. Bir beş lira be abi. Sevdiklerinin canı için be abi.
Hadi be abi.
Açız be abi, sevindir bizleri be. Ah ulan ah, kaynanan gebersin. Kalkın lan! Oh, mis gibi su böreği. Sıcak sıcak bir börek olsa da yesek ah!
Taze simit, sıcak sıcak. El yakıyor bunlar, taze simit. Çok taze bunlar, çok taze.
Ha? Yeni bir çaylak düştü gökten. Babaya bir çay! Elena! Ersin abi. <laughs> Hadi iyisiniz, iyisiniz. Dört yap çayları. Paralara bak be! Kız gene götürmüşsün yirmili.
Ulan Balik, ben sana kaç defa para yürütme demedim mi?
O benim kendi param.
Ver kız parayı!
Ha?
Ver diyorum sana! Bak yakalarsam çok fena yaparım!
Kes ulan! Yaşa be ağır bitirim, bitiyorum sana! Ağır ağır yap benden, anladın mı?
Eyvallah! Şeytanınız bol olsun!
Lan, lan, lan! Ya siz beyefendi?
Büyük bir çay.
Biftekle iyi gider. Çayla büyük bir çay, beş şekerli!
Çaylak değil.
Ne?
Orhan.
Ne oranı?
Orhan Gencebay.
He, Gencebay Orhan abime büyük bir çay! Tamam mı?
Tamam.
Eyvallah!
Merhaba, aslında iyi çocuktur. Saz mı çalarsın?
Çalar söylerim.
Kimin eserlerini?
Kendi.
Oo, nerede çalışıyorsun?
İş arıyorum.
Herkes arıyor oğul. Zordur İstanbul'da hayat. Yeni geldin galiba, nerelisin?
Samsun.
Bak evlat, İstanbul canavardır. Taşı toprağı da altın değildir.
Ya, bu şehir yutar adamı, parça parça eder. İyisi mi dön geri. Gün görmüş geçirmiş birine benzersin. Bak benden söylemesi, tamam mı?
Bir plak doldursan.
Hayal kurmak iyidir de hayaller yıkılınca kötü. Bizans burası, entrika, yalan, dolan... Kolla kendini oğul. Sonunda bir pavyon kapısına fedai olma. Puşt pezevenk takımına kanma. Boş ver, tıngırdatsana bir. Burada sıkılınmaz evlat, er meydanıdır burası. Sazına, sözüne, sesine güvenen tıngırdatır. Hadi bakalım.
Asker işi yatalım, yatın lan hadi! Yat lan!
Kalkın lan, kalkın hadi!
Ne vuruyorsun?
Kalk, kalkın!
Ne vuruyorsun be ya?
Hop hop, ne vuruyorsun lan çocuklara?
Sen ne karışıyorsun ya?
Ne oluyor?
As git lan şuradan!
Kalkın lan hadi, kalkın! Hadi çekilin buradan!
Çekil lan!
Rahat uyudun mu abi?
Ee, sanki kuş tüyü yatak gibi, sağ olun çocuklar.
Oh. Oh. Mis gibi börek kokuyor.
Hadi lan iş başına!
Kusura bakma Orhan abi, işe gidiyoruz. Abla be, bir beş lira ne olur, karnım aç abla.
Ne olur be ablacığım, bir beş lira ver, günlerdir karnım aç.
İstanbul, güzel İstanbul, büyük İstanbul, taşı toprağı altın İstanbul. Bir lokma ekmek için hırsız mı olmalı insan? Sana yenilmeyeceğim. Hainlere, zalimlere yenilmeyeceğim İstanbul.
Buyurun. Ha. Başka beyim? Bir kilo zeytin. Peki.
Yakalayın, tutun! Hırsız var, peynirimi çaldı!
Hadi bakalım işe.
Ya, çekilin oradan lan! Ha? Gencebay Orhan! Araya araya bir hal olduk, neredesin ya? Gel oturalım. Kahvede söylediğin şarkı var ya, Allah'ıma dinime herkesin dilinde. Bir görüşte aşık oldum sana delince, oh!
Bir plak doldursam bu iş tamam.
Nasip.
Recai Baba taktı kafasına, sen merak etme. Şimdilik bir iş var ama ne dersin bilmem.
Pavyonda çalışır mısın evlat?
Çalışırım.